Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasak. Bugün sizlerle birlikte Sonic'te hiç bilinmeyen ve girilemeyen bir yere bakacağız. Çok uzatmadan videoya geçelim. Maalesef bu oyun reklamlı bir oyun. Önceki videomu izleyenler veya Sonic oynayanlar bilir. Bu oyun bir tür reklamlı oyun. Paketler satın alarak reklam izlemek istemiyorsanız reklamları kaldırabilirsiniz. Ivır zıvırı kes. No save modda oluyor bu sadece. İstediğiniz karaktere tıklayabilirsiniz. Harflere tıklayıp yüzük sesinin çıkması gerekiyor ve sonra en önemli kısım. Bu olmazsa ekrana asla gelemezsiniz ve yeri hiç bilinmeyen ve girilemeyen haritaya asla giriş yapamazsınız. Ve sound teste girip yukarıda yazan kodu girmelisiniz. Ha bu arada aynı kod değil. Kodu girerek Hidden Palace'a giriyorsunuz. Ve Proto Palace Zone karşınızda. Bunun bitimini size özel göstereyim. Bunu bitirip nasıl bitiyor onu size özel göstermek istiyorum. Bu yüzden video biraz uzun olacak. Ve arkadaşlar bu arada yine Rings'e basıp artıya basarak ileri, eksiye basarak geri gidebiliyorsunuz. Yine aynı mantık. Yine aynısı. Aynı şey. Böyle süpersonik olamıyorsunuz. Önceki videomu izleyemeyenler için yaptım. Ha bu arada ölürsem bir şey olmaz. Ölürseniz Proto Palace'da Hidden Palace'a giriyorsunuz. Yani bir daha Proto Palace'a gelmiyorsunuz. Buradan böyle geçin. Ve bu arada o yıkılan yerde suya girerseniz ölüyorsunuz arkadaşlar. Bitimi şöyle. Bitimi az kaldı şu an. Şu an bitimi az kaldı ve bitime geldik. Elması tıkladığınız anda bitiyor. Bitti. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Devam etmek için kanalıma like at, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki eğer gizem fark ederseniz bana gönderin ve bana söyleyin. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.